Yoksa pikenin altında mı?
Hayır değilim.
Valizin arkasında mı peki?
Hayır orada da değilim.
Buldum seni.
Ben kazandım değil mi?
Bir, iki, on bitti. Annem bul, bulacağım seni. Bakayım nerede? Ama hocam buradaymışsın annem.
Oyun devam ediyor, görmüyorsun beni değil mi?
E devam edecek lan. Akşama kadar ben sizi mi eleyeceğim, işim yok gücüm yok da benim başıma düşmüşsünüz, canıma yapışmışsınız hepiniz.
O zaman öl.
Burası mükemmel Aleyna. Kanka. Bence sen de gelmelisin kanki.
Annem ezan okundu mu?
Ya okundu anne biraz önce.
Şurada abdest alıvereyim annem. Hazarı israf olmasın değil mi?
Ya anne saçmalama, görgüsüz müsün? Biri görecek ya.
Bismillah. Ay kızım, anam!
Ya uf, rezil oldum ya.
Bismillah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Uh, uh, bu ne adı kız?
Annem benim. Aç bakalım. Aç anneciğim, uçak geliyor. Uçak geliyor. Hadi son bir tane daha anneciğim. Son bir tane. İstemiyor musun? Tamam anneciğim. Ben sana acıkınca bir tane daha hazırlarım anneciğim. Anneciğim. Hmm.
Aç, ağzını aç, aç. Yut, yut dedim, yut. Yut. Yut, lan yutsana ağzında ne diye geviş getirin. Yut. Yut, yut dedim sana.
Çikolatalı pasta yiyordum değil mi?
Ya of, tamam ablacığım ya, bir soru soracağım, gideceğim sonra. Meral abla ne kadar para verdi sana?
Bu kadar verdi değil mi?
Ya oha!
Kıskandın beni değil mi?
Kıskanmadım ablacığım. Bak ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bende iki tane para var. Bu iki para o bir paradan büyük. Ben sana bu iki parayı vereyim. Sen de bana o bir parayı ver.
Düşünmem lazım olur.
Anlaştık. Al.
Bunu da ver.
Ver. <laughs>
Şimdi bırak da çikolatalı pastamı yemeye gideyim değil mi?
Tamam git şimdi.
Bu parayla anca Monopoly oynar salak İrem değil mi?
Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha!